Bize lazım olan Hakk'a teslim olmaktır. Bize lazım olan Hakk'a teslim olanlara teslim olmaktır. Yani Hakk'a teslim olma noktasında değil isen Hakk'a teslim olanlara teslim olacaksın. Eğer Hakk'a teslim olanlara teslim olamıyorsan yandı keten helva, Allah muhafaza eylesin. Ee, bu razılık yolunda, yani Cenab-ı Hakk'a olan yakınlık yolunda, kendi görüşünü Allah'ın görüşüne tevdi etme yolunda sen Allah'a ibadette, e, Allah'a ibadet etmekle emrolunmuşsun ve sana gelen her neyse onu hoş karşılamakla emrolunmuşsun, şikayet etmekle değil. Ve ancak sana geleni hoş karşılarsan, bela, musibet, sıkıntı, dert, gam, kasevet, varlık, yokluk, her ne geliyorsa başına, dışarıdan sana geliyor. Sen bunu hoş karşılamakla yükümlüsün. Yani bunu hoş karşılamazsan, bunu tatlı karşılamazsan, sevgiliden gelen bir hediye olarak görmezsen sen kemale eremezsin. Allah rahmet eylesin. Şeyhim öyle demişti bana. Yatağın ucuna oturdu. Mustafa Efendi bundan sonra bir dizine dedi gül yağı dökecekler. Bir dizine dedi ateş dökecekler. Oğlum ne gül yağını dökene dedi karşı hani böyle bir e, ona farklı davranacaksın. Ne de dedi ateşe farklı davranacaksın. Yani bu eğer siz kemale erme yolunda yürüyecekseniz kimisi gelecek sizin dizinize gül yağı dökecek, kimisi gelecek sizin dizinize ateş dökecek. Kimisi gelecek onun dili gül dili olacak, tatlı tatlı konuşacak. Kimisi de gelecek onun dili ateş olacak. Sizi iğneleyecek, sizi eleştirecek, size laf söyleyecek, size hakaret edecek. Ve siz bunları sahibinin o olduğunu görüp, o olduğunu görüp ona göre idrak edeceksiniz. Buradan şu aklınıza gelmesin. Kötülüklerle mücadele etme. Zalimlerle mücadele etme. Adaletsizlikle mücadele etme değil. Bu sen kendi iç dünyanda bunları yaratanın Allah olduğunu bil.